Ahmet 8 yaşındaydı ve çığlıklarını siz Türkiye'ye duyurdunuz. Ama siz Ahmet'in gülücüklerini de biliyorsunuz.
Evet, çok güzel gülerdi.
O güldüğü zamanlarda neler paylaşırdınız? Ona böyle şarkılar, ninniler söyler miydiniz?
Yani Ahmet bir kere çok güzel oyun oynardı, halay çekerdi. Öyle birkaç videosu vardı. Hala Fatma Betül kızım işte arada bir böyle açıp abisinin videolarına falan şeylerine bakıyor. Seviyordu, oyun oynamayı çok seviyordu. Küçükken de ona şöyle bir şey söylüyorduk biz. Kızım da sonradan ezberlemişti. Ahmet Burhan, kızlar hayran, annesi kurban. Ahmet Burhan, artık öyle bir şey vardı. Yani biraz komikti ama kızımın hoşuna giderdi küçükken. Fatma Betül yapma falan yapardı öyle. Şu an iyi olduğunu düşünüyorum. Şu an acılarının son bulduğunu düşünüyorum. Şu an nasıl diyeyim? Çok zulüm yaşadı. Gerçekten çok zulüm yaşadı Türkiye'de. Yaşadığı müddetçe, yani ömründe çok acılar çekti. Çok ağrıları vardı. O kadar ağrıları vardı ki bana, ama şöyle bir şey vardı. Hiç söylemezdi bize. Ama ben hissederdim. O kadar sıkardı ki dudaklarını ısırırdı, paramparça olurdu. Hep yara olurdu. Sofrada oturuyorlar babaannesiyle, işte dedesiyle. Bir haber çıkıyor böyle anne babasıyla alakalı, böyle anne babayla ve çocuklarla alakalı bir haber. Biri konuşuyor orada çocukların anne babalarına olan düşkünlüğünden, işte ayrı tutulmamaları gerektiğinden falan bir şey çıkıyor. Sofranın ortasına Ahmet kaşığı bırakıyor ve kalkıyor ayağa. Ama bizi ayırdılar diyor anne babamızdan diyor. Bizi diyor anne babamızdan ayırdılar diyor. Babaannesi bunu anlatırken hep ağlar. Hani biz olmadığımız için babaannesi anlatıyor. Sonra diyor sofrayı diyor kaşığı attı diyor. Öbür odaya gitti diyor, oturdu diyor, hüngür hüngür ağladı diyor.
Bakılmaz mı gözden gözden dökülen yaşa? Gör ki neler geldi o garip başa. Hasret etti bizi gama kardeşa. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Zekiye Ataç'ın yaşadıklarını özetliyor. 17. yüzyılda Adana'da yaşayan ünlü halk ozanı Karacaoğlan'ın bu dizeleri.
Bir kere şu var, Zekiye Hanım'ın yüreğindeki yangın ve ölene kadar sönmeyecek bir yangın şu an. Çünkü hakikaten evlat acısı hiçbir acıya benzemiyor. Hiçbir şekilde. Yani hani dediniz ya, istemez miydiniz büyümesini? Tabii ki isterdim. Sarılmasını isterdim. Koşmasını isterdim. Oynamasını isterdim. Yürümesini isterdim. Bir kere bu yangın hiçbir şekilde sönmeyecek bir yangın.
O yangın Ataç ailesi için 2018'de başladı. Sadece bir öğrenci yurdunda çalıştıklarından dolayı Ahmet Burhan'ın anne ve babası tutuklandı.
Ülkenin gözü önünde, göz göre göre tedavisi engellenen, babasına hasret bırakılan çocuğun annesiyim. 2018 yılında biz eşimle beraber tutuklanmıştık. Tarsus cezaevinde, eşim hala cezaevinde zaten. Ben de bir müddet kalıp çıkmıştım. Ve çıktığımda da maalesef oğlum hastalanmıştı. Yaşamış olduğu büyük şoktan dolayı doktorlar öyle söylemişti. Birkaç farklı doktora ve hocalara götürdüğümüzde yaşadığı şoktan dolayı bağışıklık sisteminin çöktüğünü ve kemik kanserine yakalandığını, yakalanmış olduğu kemik kanserinin de normalde çocuklarda görülmeyen bir tür olduğunu söylemişlerdi. Ahmet babasına çok düşkündü, babasını çok istedi. Çok videolar yayınlamıştık o süreçte.
19 aydır babam görmüyorum ve bir yıldır hastayım. Babama sarılmak istiyorum ve iyileşmek istiyorum.
O telefon görüşmesinde de babası aradı. Hakikaten konuşmuyordu ama anne ver telefonu dedi. Verdim.
Artık gel buraya.
Oğlum gelemiyorum.
Baba, ben sensiz ne yapacağım?
Rabbim şu.
Artık gel.
Oğlum gelmek istiyorum. Gelemiyorum babacığım, gelemiyorum oğlum.
Dayanamıyorum ben sensiz.
Oğlum bırakmıyorlar yavrum.
Ben sensiz ne yapacağım artık burada?
Biliyorum, biliyorum oğlum, ben de sensiz bir şey yapamıyorum.
Anne.
Odada kimse yok. Ahmet, ben ve şey vardı işte, telefonun diğer ucunda babası ağlıyordu. Öbür taraftan Ahmet ağlıyordu. Ben iki ortadaydım. Hangisini teselli edeceğim? Baba cezaevinde. Orada Ahmet zaten durumu iyi değil. Farkındayım zaten onun. Çok zordu açıkçası.
Anne mücadele etti. Ahmet Burhan önce babaannesiyle Almanya'ya tedaviye gitti. İkinci tedaviye annesiyle gitmek istiyordu. Pek çok insan ses verdi, pasaport yasağı kaldırıldı.
Almanya'ya gelecekken İstanbul'da benim tekrar pasaportuma, uçak biletime el koydular.
Ben bırakın, beni bırakın çocuğum gitsin, yarın tedavisi var dedim. Bunu da kabul etmediler. Sonra biz İstanbul'da 2 gün mahsur kaldık. Aslında bir şey yokmuş. Aslında gerçekten de yasağım kalkmış. Ama orada artık bilemiyorum ne olduysa. 2 gün sonra gittik. Bu arada biz havaalanında mahsur kalınca Ahmet'in artık zaten hastalığı ilerlemişti. Kemikleri epey bir incelmişti. Ve diğer omuzu, bir omuzunda zaten kürek kemiğini almışlardı operasyonda. Çünkü hastalık oradaydı. Orada öbür omuzu da kırıldı orada. Öyle olunca 2 gün sonra işte tedaviye gittik. Gittiğimizde zaten doktorlar çok geç kaldınız dedi. Yani ben bu çocuğu önce böyle göndermemiştim, bu çocuğa ne oldu dedi.
Çaresizce Türkiye'ye dönen anne oğlun son konuşmasında da baba hasreti vardı.
Ciddi manada böyle uyku sıkıntısı çekti. Sonra hastaneye gittiğimizde bir oksijen şeyi bağladılar ona, hani uyuyabilmesi için. O zaman bir rahat uyumuştu o zaman. Ertesi gün bir fenalaştı. Çok ciddi bir şekilde. Bir doğruldu yatağından şöyle bir kalktı. Anne vallahi ölüyorum dedi. Öyle bir vallahi babam dedi ki ben hiç hayatımda hani sürekli babam derdi ama öyle bir içten babam demesini, böyle bir ciğerden babam dediğini duymamıştım onun. Bir bağırdı bana böyle. Ben hemen kapının önündeydim zaten, doktorlar gelmişti. Anne dedi, böyle kalktı. Vallahi ölüyorum babam dedi. 3 defa kalbi durdu o gün. Ertesi günde gece 4. defa kalbi durunca gece 2'deydi. Bir daha uyandıramadı doktorlar. Ve doktorlar çok kızgındı yani niye gelmedi bunun babası diyorlardı. Hocam elimde olan bir şey yok dedim yani. Biliyorlardı zaten babasının durumunu. Ve baba maalesef ertesi gün öğlen cenazeye gelebildi. Yıkanmasına bile yetişemedi baba yani.
7 Mayıs 2020'de zaman dondu. Annesinin kulağında hala Ahmet Burhan'ın o son sözleri yankılanıyor.
Büyümez ölü çocuklar denir ya, o bir kere hiçbir şekilde büyümeyecek. O hala benim içimde, hala 8 yaşında, hala anne baba diye konuşmaları hiçbir şekilde sesinden kulağımdan gitmeyecek. Biz hala onunla yaşıyoruz zaten. Babası cezaevinde diyor ki ben buradan çıkacağım ve karşımda Ahmet beni karşılayacak. Ben hala o hayalle yaşıyorum diyor. Hani etrafımdakiler şey dedi, hani söyleme, yapma, etme, otur oturduğun yerde diyen çok oldu ama Ahmet'in durumundan da çok insan haberdar oldu. Çok farklı insanlardan, çok farklı kesimlerden destek gördük biz. Gerçekten hepsine, yani sayamayacağım şu an burada isimlerini ama ortada bir zulüm var falan diyorlardı ya. Evet zulüm var ama niye sesinizi çıkarmıyorsunuz ya? Niye bir şey söylemiyorsunuz? Ortada tamam bir zulüm var ama zulme rıza da zulümdür. Bir yerde bir zulüm varsa başka hiçbir konu onun önüne geçmemeli bence. Benim yaşadığımı kimse yaşamasın. Gerçekten hiç kimse yaşamasın. Diyorum ya, benim düşmanım da yaşamasın. Bana yapanlar da bunu yaşamasın.
Yani diyecek başka hiçbir şey bulamıyorum zaten artık ya.
Ahmet'in hayata tutunma mücadelesinden geriye kalan eşyalarsa Tenkil Müzesi aracılığıyla dünyayı dolaşıyor.
İşte zulmü soldurduğu çocuk kimdir diye sorarsanız herkes Ahmet diyor. Niye? Çünkü koskoca bir ülkenin gözü önünde Ahmet vefat etti. Öldürüldü diyorum ben oğluma. Vefat etti demiyorum yani. Öldürüldü. Tedavisi engellenirse bir insanın o şekilde gelmiş oluyor. Dolayısıyla da aşağıdaki eşyaları da Ahmet'e hatırlatıyor. Ahmet'e yaşadığı zulmün bir sembolü diye düşünüyorum. Böyle bir çocuk var. Bakın ve bunlar da onun eşyaları.
Zekiye Ataç, Temmuz 2023'te Frankfurt Gestapo Hapishanesi'ndeki sergide evladının eşyalarını bir kez daha bağrına bastı.
Ahmet babasının çalıştığını sanıyor ya cezaevinde. Ondan sonra işte anne baba ne yapıyor dedi. Babam çalışıyor dedik en başta, ilk yıllarda öyle demiştik. Sonra hastalığı ortaya çıktı. Tabii hem eşim hem koğuş arkadaşları çok üzülmüştü. Koğuşça yapmışlardı bunu. Ahmet'in bundan hiç haberi yoktu. Doğum günü içinde zannedersem. Ve koğuşça 40 gün uğraşmışlar bunun için. O kadar uğraşmışlar ki böyle elleriyle dikmişler hep. Çok böyle koğuş arkadaşları hakikaten hepsinden de Allah razı olsun. O kadar uğraşmışlar ki şöyle boncuk işlemesini, plakasını, işte bir şeye gitmiştik, görüşe gitmiştik. Gardiyan çıkardı. Ahmet Burhan diye bir bağırdı. Sonra Ahmet böyle arkasına bir baktı, böyle elinde bununla geldi. Babam sana gönderdi dedi. O anki mutluluğunu hiç unutamıyorum. Böyle aldı, oynamaya kıyamıyordu zaten buna. Bunu dedi babam benim için yaptı dedi, babam gönderdi dedi. İşte evin böyle üst köşesine böyle bir yere koyuyordu. Misafir geldiği zaman asla indirmiyordu, zarar verirler diye. Yani çok önemliydi Ahmet için bu. Koğuş arkadaşlarıyla beraber yapmışlardı. Zaten baktığınız zaman hep böyle kapaklardan, kutulardan, kalemlerden yapmışlardı.
Ahmet ve aileniz için bu oyuncak çok önemli. Ama şimdi Tenkil Müzesi'nde. Buna bakanlar ne düşünmeli?
Ahmet Burhan'ın babasına olan hasretini düşünebilirler. Babasına çalıştığını düşünüyordu çünkü Ahmet. Hatta biz bunu müzeye versek mi vermesek mi diye düşündü. Sonra eşim Zekiye ver dedi. Hani bizim yaşadığımızı dedi başkaları yaşamasın. Onu baktıkça dedi Ahmet'e hatırlasınlar dedi. O şekilde verebilirsin demişti. Öyle vermiştik. Çok seviyordu ama bunu.
Yani yaşasaydı ömrü boyunca bunu saklayacaktı eminim. Böyle bir kaldıracaktı. Plaka yazmıştı. Bir tarafına babam sağ olsun yazdırmışlar şuraya plaka olarak. Hani kamyon yazılarına yazıyorlar ya. Öyle bir şey. Şuraya bir Ahmet yazmışlar. 01 Ahmet 63 diye plaka. O kadar mutluydu ki böyle kucağında eve varana kadar indirmemişti ya bunu. Hiç unutmuyorum.
Seni çok özlemişim paşam.
Ya şunu verseniz ne olurdu? Çocuk zamanında tedaviye gitseydi ne olurdu yani? Ne kaybolurdu? Yani. Şu küçücük çocuğa şey gözüyle baktınız ya. Artık bir şey diyemiyorum ben ya. Vermedikleri pasaport. Çocuğumun hayatına mal oldu. Ne diyeyim yani.